Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mercedes bir araç işte Mercedes ama bunu sizlerle birlikte test sürüşü açacağız. Ne, nasıl, hız, offroad. Bir de fren, bir de hız. Bunları yaptık zaten. Bunları yapacağım. Eğer güzel olursa bu arabayı belki Car Parking oynayan birisine vereceğim. Stekeye giriyorum. Burada çok basılabiliyor çünkü. Açılıyor. Loading, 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 loading. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Aa, evet açıldı. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha gidiyorum. Baya yavaş. 100 bastı şu an. Mercedes'e göre, bu Mercedes'e göre birazcık iyi. Şu yol tutuşu açacağım. Bir de yol tutuşuna bakacağız. Eğer böyle arabalarda test sürüş yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olun. Ve devamı gelsin diye yazın. Başka oyunlar istiyorsunuz bilmiyorum. İsterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Ne çekeyim, ne yapayım diye. Mercedes 200 basıyor. Ben şokum. Arkadaşlar Mercedes 200 bastığını gördünüz mü? Bir de modifiyesi ha. Babam takas yaptı bu arabayı. Çıktı. Güzel. Ben beğeniyorum. Açıkçası güzel bir araç. Hoppa. Bo. Birazcık yavaşlatmak istedim. Ben yavaşlatmak istedim, ne yapıyorum biliyor musunuz? Neyi alıyorum? Tıt tıt yapıyor. Oluyor 93'te bırakıyor. Bazıları çitliyor 93'te. Öyle. Yani bayağı iyi. Şöyle gidiyorum. Oyun hızıma yetişemiyor. Ya da oyun bir şey oldu bilmiyorum. Oyuna bir şey oldu. Yeni bir şey geliyor. Ya da oyun hızıma yetişemiyor. Bilmiyorum. Neyse. Neyse. Şu an freni bir deneyeceğim. Ki Asistan'dan çıkaracağım. Hazır mıyız? 3, 2. Bilerek P'yi almıyorum. P'de daha iyi duruyor çünkü. 3, 2, 1. ABS devreye girdi. Bence güzel. Bence güzel. Değil mi? Güzel duruyor. Ama bunun daha iyi duran arabalar var. Onları da tanıyacağım zaten. Hemen hızlanmaya geçeceğim. P'yi alıp DAX yapıştırıyorum. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100'ü gördük. 120, 130, 140, 150.
160, 170, 180, 80, 190, 200'ü vurduk şu an. 210 geldi. 160 da gidin diyor da biz 200, 220 bastık şu an. 220, 230, bayağı iyi gidiyor. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum çünkü hastayım. Aa, benzin bitiyor. 243 kilometreyle gelmişim. Yes. Bayağı hızlı gidiyor. 240, 250 oldu şu an. Gitgide ben farkında mı değildim? Şey aslında açık değildi ve ben direksiyon dokunmuyordum. What? Ben bilmiyorum. 260 oldu şu an. Mercedes bayağı iyi gidiyorsun. Ama bayağı iyi gidiyor. Buna video gelmek istiyorum bilmiyorum. Arkadaşlar bu BJK diyor. Ben BJK değilim ama ben Beşiktaşlıyım. Ben GS'liyim. Galatasaray'ın sana karışıyorum. Yenilse de yeniliyor yeniliyor ama kazanıyor. Onları da seviniyorum. Kazanırsa seviniyorum. Ama yenildiğinde yani çok kötü oynuyor. Hata yapıyor. Ama ben Galatasaraylıyım. Yani bunu da söylemiş oldum. Eğer burada çok iyi güzel giderse ben bayağı iyi gidiyor. Şu ana göre en iyi yol tutuşu bu araba. AKP. Daha demin ne oldu gördünüz mü? Araba kendini hemen bu tarafa atıyor. Güzel. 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 Diyecek bir şey var çok iyi çünkü. O yoldan gideceğim bir daha. Ya yanlış girdim. Şöyle hemen. Of, bum. Drift de çok iyi. Şu gidiyoruz. O yoldan bir daha devam edeceğim. Bu sefer Chapel Aslan'ı açmadım daha demin. Açacağım bakalım ne kadar kötü yollarla karşılaşacağım. Bu sefer buradan gideceğim. Ya da oradan mı gideyim? Hadi oradan gidelim ya. Bir daha gidelim bakalım. Ben daha demin nerede başladım? City 2 mi galiba? Oralarda bir şey yapmıştım. Hemen gidiyorum, basıyorum. Çuu, uçuyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Buradan mı? Ha, yok, bu şuradan olmamış. Yapılaştırını açayım arkadaşlar. Durun, bir dönüş var diye oradan açayım yapılaştırını. Bak orada karşı yol, şurada karşı yol. Böyle iyiyim. Nereden açmıştım bak yapılaştırını ya. Haydi buradan gidelim bu sefer de ya. Bir değişiklik olsun. Açalım ki. Hah. What? Ne oldu? Neyse. Biz öbür taraftan gidelim. Öbür tarafı bağladı çünkü kendini. Ben öbür taraftan gideceğim. Döneceğim.
Hop. Dur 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 dur. Bayağı hızlı gidiyordu. Ya PlayStation açtım şu an. Gidiyorum. Bayağı iyi gidiyor şu an. 120 gidiyor da ne kadar iyi gidiyor. Arkadaşlar bu arada 2022 yılınız kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Nice mutlu yıllara mı diyorduk ya? Öyle bir şey diyorduk. Ben yanlış girdim. Ha, hayırlı seneler diyorduk. Hayırlı yıllar, hayırlı seneler. Bu 2022 ay 2022 inşallah bize uğurlu gelir. Daha demin çok iyi drift attım. Onu karıştırdım. Daha demin çok iyi drift attım. Onu karıştırmayın. Daha demin söylemedim. 2022 inşallah bize uğurlu gelir değil mi arkadaşlar? Bak gene atıyor. 2022 inşallah bize uğur gelir. 2021'de umudumuz kesildi. İnşallah 2022 iyi gelir. Belki 2023 iyi gelecek. Belki 2024 gelecek. Onlar iyi gelecek. Vallahi bu korona bitmeyeceğe benzemiyor. Ekonomimiz aslında kötü. Hep iyi diyen var da aslında kötü ekonomimiz. Bu arkadaşlar Car Parking oynayanlar varsa babamın hesabına girip onlarda araba yollayabilirim. Öyle diyeyim. Araba yolları parasız, bedava. Bayağı iyi gidiyor şu an. Bakalım P'yi alacağım. Sonra direkt arkadaşlar lastiğinize çıkıyor. Keşke bu arada lastik patlama gelse. Lastik patlayacak. Böyle kliko miliko olacak. Böyle sağ çekeceksin, arabayı yapacaksın. Gidi gideceksin, geleceksin sanayiye. Oo. Onlar gelmesi istiyorsanız onlar gelsin değil mi? Pardon, yanlış söyledim. Gelsin değil mi? Onlar çok iyi çünkü. Onu da uğraşmayı çok seviyorum ben. 205 basıyor. Şehre gidip videoyu kapatacağım ama offroad yapmadım. Offroad'da yapacağım. Offroad yapmadan videoyu kapatmayacağım. Yanlış yaptım. Yanlış. Ben City'den aslında offroad'a gidebilir miyim ya? Aslında ben burada offroad'a gidebilir miyim? City'den çünkü ben Muay Thai'ne gitmeyi bilmiyorum.
Bir şeyler yapacağız, edeceğiz. Belki gideceğiz, belki gitmeyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Cable asistandan çıktı. Cable asistanı. Line asistan ama normalde babam bunu line asistan diyor ona. Ama ben diyor ki cable asistan. Çünkü öyle yazıyor cable. Şöyle gidiyorum. Arkadaşlar sağ çekip duracağım ben birazdan. Çünkü artık biraz da videoyu kapatacağım. Sınır dolduracağım çünkü. Şöyle geçiyorum, gidiyorum. Bow, gidiyorum. İzle bakalım. Bayağı geldi. Neyse dur şuraya gelelim. Oo, buradan geçebilir mi? Geçebilir mi? Geçebilir diyenler kazandı. Ha. Evet. Şuraya gireceğim. Bırakacağım. Abi buraya hangi araba sıcak? Kaç araba sıcak buraya? Arabanın önü... Ne oldu bu arabanın önüne? Hemen bitiriyorum. Araba gittim. Önüne geçeyim pert arabamın. Daha. Gel yok şurada yapalım. Önümün içinde yapalım. Bu ne ya? Abicim bir gidin ya. Neyse ben böyle bak. Evet arkadaşlar, video sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle birlikte bu arabanın hız testine baktık, fren testine baktık. Offroad'u belki yaparım. Ama offroad'u şimdi yapamam çünkü sınırı dolduruyorum. Belki yaparım ama onu bir sonraki videoda yaparım. Belki. Onu da belki diyorum yani. Ay kaydı. Bay bay diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda abone olmayı unutmayın. Butonları kırmayı unutmayın. Butonları. Butonlara da basın. Zil butonuna. Her şeye basın. Abone ol butonuna da basın. Evet. Ve bay bay diyorum.